Can'ın haberlerine hoş geldiniz.
Geldik. Merhaba arkadaşlar. Asansörde başlıyoruz filmimize.
Şu an Millet Bahçesi'ne geldik arkadaşlar.
Evet.
Dönen kameraya uğradık. <laughs>
Böyle duralım. Kimse yok zaten. Ekranımızda.
Ama ben ona araba bilgisayarı diyorum.
Öyle mi?
Aha. Hani bilgisayara da benziyor ya.
Doğru, bilgisayar gibi ekran açılıyor orada ya.
Geç kalıyoruz.
İçine birazcık dezenfektan doldur. Belki ihtiyacımız olur. Biz geçiyoruz. İçeride görüşürüz arkadaşlar.
Şimdi fıskiyelere gidiyoruz. Bir tane burada açık kalmış. Ona basalım.
Evet, Millet Bahçesi'ne geldik. Millet Bahçesi ne demek?
Bir tane bahçe demek. Yani şöyle bir bakın bahçeye. Görürsünüz nasıl bir bahçe olduğunu.
Evet, şöyle bir bakın bahçeye görürsünüz diyor. Nasıl bir bahçe olduğunu Kutaycığım. Çok doğru. Bravo.
Burada bir tane fıskiye varmış.
Sökmüşler mi?
Evet, sökmüşler, ortam ucu görünüyor.
İhtiyaç yokmuş demek ki.
Nereye koydular belli değil. Bakın arkadaşlar. Açalım. Bakın. Gördünüz mü?
Nedir bunun markası?
Hunter.
Hunter. Hunter diyebilir miyiz?
Hunter da diyebiliriz. Hunter.
Evet, güzel.
Biraz geç gelmiş. Ama hala bir su sesi duyuyorum.
Ben de duyuyorum. Nerede acaba?
Şimdi kuşları gösterelim arkadaşlara.
Bakayım nerede hani kuşlar? Uçtu gittiler.
Burada iki tane, bir tane siyah görüyorum. Oraya gidelim hadi. Kenelere dikkat edin, yapışmasın ayağınıza, bacağınıza. Kene kene.
Dikkat mi edelim kenelere?
Aha.
E nasıl yapacağız? Sen şort giydin.
Bir tane burada varmış. Kaçıyor.
Açıyor mu? Yani su gelse açılacak öyle mi?
Evet. Su gelse açılacak ama bizi ıslatmasın. Daha ıslatılmış olanlar her yeri ıslatıyor. Evet, çok fazla var. Buradan bunun açık varmış. Ağacın altından geçebilir miyiz?
Geçelim mi?
Geçelim.
Hadi bakalım.
Hoppa.
Bahçıvan sana ne demişti? Dün.
Sabah sabah erkenden gel, iş yapacağız demişti. Ama çok gecikti.
Çok mu geciktik?
Aha.
O saat kaçta gel demişti sana?
9'da.
9'da. Şu an saat kaç?
Bilmiyorum.
9.
9 ama Bahçıvan nerede?
Bahçıvan nerede acaba? Bizi görür belki şurada gezerken. Şurası onun evi mi acaba ya?
Evet, orası evi. Şimdi arkadaşlar maskemizi taktık.
Biraz da oyun oynayalım.
Hı hı.
Bu ne bunun adı, örümcek mi? Örümcek ağına tırmanıyoruz şimdi.
Hı.
Alayım mı?
Al.